Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Areka palmiyasında sulama ve gübreleme nasıl olmalıdır, nelere dikkat edilmelidir onlardan bahsedeceğiz. Bitkimiz suyu çok sevdiğinden bol bol sulanması gerekir. Gelişme dönemlerinde saksı topraklarının üst kısımlarının hafif kuruması sulama için yeterlidir. Ayrıca bitkilerin yapraklarının pörsümesi de sulama yapılması gerektiğinin bir ölçüsüdür. Yalnız su saksı toprağının içerisinde veya tabağında biriktirilmemelidir. Sulama yapıldıktan sonra iyice süzülmesi beklenmeli ve sulama tabaklarındaki su boşaltılmalıdır. Kullanılacak olan su saf su olursa bitkilerimize daha faydalı olur. Musluk suyu kullanılması durumunda iyice dinlendirilmelidir. Sprey kullanarak da yapraklarını sulayabiliriz. Areka palmiyesi gübrelemeye fazla ihtiyaç duymaz. Bu bitkiye yaz ayları boyunca üç dört defa gübre verilmesi uygundur. Bahçe Akademisi kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca her konuda bizlere sorularınızı yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte videolarımızda bulunan ürünleri, anlattığımız konularda adı geçen her türlü malzemeyi fidanistanbul nokta com'dan temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.